Günaydın. Bugün gördüğünüz gibi yasakların başlamasıyla birlikte şöyle bir balkona çıkayım, temiz hava alayım. Sizlerle video serisine başlıyoruz. Şimdi normalde Ramazan'da video çekmem diyordum. Beslenme videosu istediniz benden çünkü. Ben de dedim ki Ramazan'ı atlatalım, sonra yaza girerken çekeriz diye düşünmüştüm aslında. Güzel bir challenge yaparız. Ama sonra bu yasakların gelmesiyle birlikte on yedi gün biliyorsunuz ki evdeyiz. Dedim ki bu böyle olmaz. Hem benim için zaman geçsin hem de sizin için zaman geçsin diye düşünerekten video serisine başlıyoruz. Birbirimizle konuşmuş oluruz, iletişim halinde oluruz, spor yaparız. Neredeyse yirmi gün, on yedi gün, yirmi gün. Biliyorsunuz bir alışkanlık edinmek için yirmi bir gün ideal. yirmi bir günde insanlar yeni bir alışkanlığı kolayca elde edebiliyorlar. O yüzden bu yasakları lehimize çevirmemiz lazım. Çok güzel şeyler yapabiliriz. Hem zamanın akmasını sağlarız hem de kendimize güzel şeyler katabiliriz bu on yedi günde. Bunu yirmi bire tamamlarız ve güzel alışkanlıklar edinmiş oluruz gerçekten. İyi yanından bakmaya çalışıyorum açıkçası. Sizleri de gaza getirmek adına, hep beraber bu yola baş koymamız adına <laughs> bu seriye başlıyorum yeniden. Artık özümle fit mi deriz buna yoksa ne deriz bilmiyorum. Sabah bayağı erken kalktım. Normalde ben geç uyanmaya başlamıştım artık evde sürekli durmaktan. Ama şey yapıyorum artık. Şunu şöyle koysam mı çok mu? Işık tam anlayamıyorum şu an. Bakın şöyle dışarıyı göstereyim de sonra konuşayım. Kuşlar cıvıldıyor dışarıda. Hava da mis. Şuna bakın bir de. Yerim. Artık panjurum açık uyuyorum. Panjur açık kalınca günün ilk aydınlanmasıyla birlikte odaya ışık girmeye başlıyor ve o beni uyandırıyor. İyi bir şey. Çünkü o kapalı olduğunda böyle zaten modumuz düşük falan. Uyansam bile kalkasım gelmiyordu yani. En azından onu değiştirdim mesela. Panjur açık uyuma sayesinde erkenden kalkabiliyorum. Erken dediğimde çok erken değil yani. sekiz, sekiz buçuk falan o civarlarda. Spora başlayacağız sizle. Ben şu an zaten iki haftadır falan Lilly Sabri'ye geri döndüm. Baya güzel onunla challenge'lar yapıyorum. Size de aşağıya hep linkleyeceğim onun yaptığım sporunu. Halihazırda yaptığınız bir spor varsa ona devam edin. Onu bırakıp şey yapmayın. Ben de öyle yapacağım. Ya da yeni mi başlayayım bilmiyorum. Başlamıştım aslında. Ona mı devam edeyim? Size de onu baştan önereyim. Siz de ona başlayın. Ben de onu bitireyim mi? Yoksa hep beraber bir şeye sıfırdan mı başlayalım? Acaba bu daha mı iyi olur? Başladığım bir şeyi de yarım bırakmayı hiç sevmiyorum. Onu böyle bitirip sonrasında devam etsem daha iyi olur. Ve güzel bir challenge. O yüzden ben onu bitireyim. Size de onu söyleyeyim. Siz de ona başlayın. Böyle daha iyi. Hem ondan verim alırsınız. Sonrasında ben de hem önden gittiğim için bitirdiğimizde yeni bir şey öneririm. Öyle önden yönlendirmem kolay olur benim de. Evet böyle yapalım. Hem ben de yarım bırakmamış <laughs> olurum. Tam bir takıntılıyım ya. Yemin ederim bir tane kitap okuyordum. Kitap çok zor akıyor, tamam mı? Yani çok akıcı bir kitap değildi. Bitiremiyorum onu diye yeni kitaba başlayamıyordum bir türlü. Yani kendimde inanılmaz bir şekilde şartlan inanılmaz bir şekilde böyle şartlandırıyorum. Bu da çok kötü bir şey aslında. Bu ne gürültü ya?
Geçen mesela bunu aşmaya çalıştım. Yani olmaz böyle dedim. O kitabı bitiremiyorsun diye başka kitap mı okumayacaksın yani deyip yarıda o şekilde bırakıp yeni bir kitaba başladım ve su gibi akıyor şu an. Çok güzel kitap okuma şeyimi yeniden kazandım. Gerçekten böyle minik takıntılarım var. Yani bir şey yarım kalmasın, bitsin tamamen falan diye. Saat dokuz oldu şaka maka. Çukur izleyeceğiz annemle. Sabah erken kalkanlar olarak. Bugün de cuma yani düşünün pazartesi yeni bölüm ama izlemeye fırsatımız olmadı. Akşam izlemiyoruz. Survivor kolik olduğumuz için her akşam Survivor <laughs> izliyoruz. Zaten çok şükür üç saat neredeyse. O yüzden gün akıyor. İyi oluyor. Ondan sonra da spor falan yaparım. İşte gün içinde ne yapacağımı görürsünüz. Yemin ederim çok şükür balkon var. Balkon olmasa iyice delirirdim. Ama şey düşünüyorum ya. Mesela apartmanın aşağısına falan yürüyüp arada, çünkü bacaklarımız açılsın diye. Zaten markete falan yakına gidebiliyoruz ya. Bir şey gerekli olursa markete giderim. Gerekli değilse de bacaklarım açılsın diye şöyle apartmanın aşağısına falan yürüyebilirim otopark otopark. on iki tur atarım. Ya birkaç tur atarım, anladınız. Çünkü olmaz böyle. Günlerdir dışarıda full yürümeye çalıştım zaten. Çok iyi geldi. Vallahi o kadar uzun zamandır yürümüyordum ki çünkü. Hep on bin adımı geçtim. Dün on altı bin adım attık Defne'yle falan. İnanılmaz iyiydi. Değerini bilmek lazım. Gerçekten <laughs> modum sürekli değişiyor. Caroline Girvan'la alakalı size şey diyeceğim. Şimdi ben biliyorsunuz ki yapıyordum onun elli günlük epik bir programını. Yani çok direndim. Yine hiçbir şey yarım bırakmama sevdamdan dolayı son üç gün kalana kadar ben bir şekilde yaptım onu direne direne. Ama şunu fark etmiştim zaten. Yani böyle bir düzensizlik vardı kadın yaptırdığı sporda. Sürekli üst vücut çalıştırıyor. Sürekli bir şınav çekme. Yani şınav çekmekten gına geldi. Okey, şınav çekemiyordum. Yapmaya başladıktan sonra şınav çekmekte gerçekten geliştirdim kendimi. Ama bir tek şınavla da olmuyor ki. Ne oldu benim alt vücudum? Karın kaslarım, kalkık popo, ince bacaklar ne oldu? Onlara çok fazla odaklanmıyordu. Öyle olunca da ben artık direnmeyi bıraktım. Annem de dedi yani hani boşu boşuna direnip zaman kaybediyorsun. Verim alamadım bu spordan. Eğer ki çok zayıfsanız, kilo verme gibi herhangi bir derdiniz yoksa, ağırlıkla çalışarak böyle kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız, özellikle üst vücut, o zaman yapın. Ama yok yani ben gerçekten memnun kalmadım. Lilly Sabri'ye dönünce dedim ki Allah'ım çok şükür ya, işte bu gerçekten o kadar enerji veriyor, hem sesiyle, bağırtısıyla böyle yaparken enerji doluyorum. Sırf onun sesiyle ve tepkileriyle ve yaptırdığı hareketler gerçekten inanılmaz. Hemen faydasını gösteriyor. Vücudum hemen şekillenmeye başlıyor. Arada belki yeni kişiler keşfedersem onları da bir deneme fırsatı veririm tabii kendime ama Lilly şu ana kadar gerçekten yaptığım en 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 iyi spor kişisi. Yaza doğru birlikte spor yapacağız. Ben size de spor şeyler hazırlayacağım, videoları. Benden de görmek istiyorsunuz. Birlikte yapalım istiyorsunuz. Ben sizi gaza getireceğim. Hiç merak etmeyin. Halledeceğiz. Yaz olsun inşallah. Geçen yaz yapacaktım ama biliyorsunuz ev hırsız girip kameramı, telefonumu, her şeyi çaldı. Öyle bir şey de yaşandı evet. <laughs> Çekemedim. Hep böyle plan yapınca başıma bir işler geliyor. Saçımı da dün ördüm. Uyuyayım sabah da güzel kalkarım dedim ama bayağı bir kabarmışlar. Şimdi artık geçebilirim içeri. Çukur keyif. Ah, çok üzülüyorum. Her bölüm biri ölüyor.
Ah! Size avokadomu göstereyim. Ya yemin ederim bu sefer oldu arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakın çatladı vallahi billahi. Hem de o kadar kısa sürede çatladı ki. Yerim seni ya vallahi. <gasps> Çok tatlısın ha. Ben iki taneyi heba ettim biliyorsunuz ki. İlki zaten acemilik tamamen. Onun böyle dış kabuğunun soyulduğunu bilmiyordum. Avokado çekirdeğini. Direkt böyle suya koyup kürdana geçirip yapmaya çalışmıştım. Olmamıştı. Bir de içeride mutfakta gölgede duruyordu. Sonra öğrendim ki kabuğunu soymak gerekiyormuş ve güneşte tutmak gerekiyormuş. Sen misin bunu diyen? Dış kabuğunu soydum. Dışarı balkona koydum güneşin anına. Orada işte kar mı yağdı, yağmur yağdı, güneş birden çok çıktı falan, yandı benim çekirdeklerim. İki tanesi de oradaydı. Sonra dedim ki olmayacak herhalde. Ama direndim. Yemin ederim neredeyse iki ay <laughs> size ilk çektiğimden beri orada duruyorlardı. Sonra daha geçen hafta mı? Zaman kavramı da kalmadı yemin ederim. Attım ben bunları. Farklı bir avokado vardı evde. Dedim ki bir de bunu deneyeyim. Çünkü çekirdekten çekirdeğe de fark ediyormuş. Direkt buraya kalorifer peteğini ve camın önüne koydum. Hem böyle güneş alıyor hem de sıcak, yani oda sıcaklığında en azından diye. Yemin ederim hızlıca çatladı. Çok mutluyum. Toprağa falan da ekmeyeceğim. Çünkü dibini böyle çıkmasını görmek istiyorum şeyini. Biraz daha ileride ekerim belki. İnşallah birlikte bunun yapraklarının uzadığı günleri de görürüz. Çukur bitti. Çok oldu hatta. Saat şu an bir çeyrek. Bayağı bir zaman geçti. Oturdum, televizyon izledik, telefonla ilgilendim falan filan. Her neyse. Şimdi spor yapacağım. Sporda da size göstereyim dedim şimdi açmışken. Lilly Sabri yapıyorum da hangi serisini yapıyorum onu göstereceğim. on dört gün. Vol iki yapıyorum. Bunun Vol birine de baktım. İşte vücudun ayırdığı bölgelerini beğenmedim o kadar fazla. Vol iki daha güzeldi. O yüzden direkt ikiden başladım. biri yapmadım. Bunu böyle iniyorsunuz. altıncı sayfasında. Şurada program çıkıyor zaten. Kız hepsini hazırlamış gün gün. Üstüne geldiğinde şuna tıkladığında, bak şu YouTube şeyine tıkladığında açılıyor zaten sayfada. Bazılarında yazmıyor. Bu ikisinde tıklama şeyi yok ya. Bunları da copy paste yapıyorsun. Böyle yapıp seçip kopyalıyorsun. Bak otuz dakika işte tarihi de yazıyor. YouTube'dan girip copy paste yaptığında Lilly Sabri yazdığında çıkıyor zaten bunlar da. Sembol olanlarda tıkladığınızda direkt video açılıyor. Rest day'lerde mutlaka dinlenin. O zaman kaslarınız toparlanıyor çünkü. Mesela o gün yirmi sekiz dakikalık full body stretch koymuş. Bütün vücudunuzu esnettiğiniz. Yürüyüş yaparsınız normalde ama şimdi kapanmadayız. Yürüyüş de yapılmaz. Böyle bir program. Ben yaptığıma devam edeceğim. Yarım kalmasın diye. altıncı günü yaptım en son. Bugün de yedinci günü yapacağım. Siz dediğim gibi buradan başlayıp programa devam edebilirsiniz. İki hafta sonra inanılmaz bir fark göreceksiniz. Bir de şimdi size şey diyeceğim. Bu video serisini yapalım istedim. Çünkü kapanmada hepimizin zorlanacağı, yani böyle hiçbir şey yapmak istemeyeceği, yerinden kalkmak istemeyeceği zamanlar olacak biliyorum. O yüzden dedim ki en azından birbirimizi motive edelim gerçekten bu konuda. Şunun da farkındayım. Mesela yaza doğru Ramazan bitsin. Bize bir liste hazırlayacağım yine. Çok şunu yiyeyim bunu yiyeyim değil ama hayatınızdaki bazı alışkanlıkları sağlıklı alışkanlıklarla değiştirmeye yönelik şeyler olacak bunlar ama şu an kapanma döneminde onu da söylemiyorum. Herhangi bir uymamız gereken bir şey yok bence şu an. Çünkü stres yaşayacağımız bir dönem olabilir bu bizim için. Bir de üstüne kendimizi yemeklerle şunu yemeliyim, bunu yemeliyim, ay bu olmamalı falan diye kısıtlamamıza kesinlikle gerek olduğunu düşünmüyorum. Stres en büyük düşman çünkü ve strese bizi sokacak her şeyden uzak durmamız lazım. Tartılmayın da, inanılmaz fazla şey yemeyin tabii ki ama en azından canınız bir şey istiyorsa onu yediğinizde pişman olun istemiyorum kesinlikle. Bu aynı şekilde benim için de geçerli. Ben böyle yapacağım en azından, onu söyleyebilirim. Spor... Ay burnum kaşındı. Spor gerçekten çok önemli bir şey. İnsanın modunu çok yükseltiyor. Kalkıyorum, çok yorgun hissediyorum kendimi, koltukta sürekli yatasım geliyor vesaire. Ama spor yaptığım günlerde inanılmaz bir enerjiyle doluyorum. Ramazan dahil spor yapıyorum. Hiç problem değil benim için. Çünkü gerçekten bana verdiği enerji ve mutluluk bana yetiyor da artıyor ve iyi ki yapıyorum. O yüzden siz de sakın korkmayın, çekinmeyin. Eyvah nasıl spor yapacağım şöyle böyle. Çok güzel oluyor. Alıştıktan sonra hele bayılıyorsunuz. Size gösterdiğim bu önerdiğim spor programını seveceğinize eminim. Bence sporu, bak sporu yapın. Hem zaman geçer. Günde ortalama elli dakikalık spor yaptırıyor. Her gün neredeyse bir saat. Spora hazırlık var. Bitiyor. Esnemeni yapıyorsun. Duşuna gir. Üstünü değiş vesaire. Bunlar zaten böyle bir günün belli bir saat diliminin geçmesini sağlıyor. Şahane bir şey. Hem de üstüne üstlük modunu yükseltiyor. Enerji veriyor. Sağlığına kavuşmanı sağlıyor. Güzel sporunu yaptığında yiyeceğin şeyleri de güzel dengeleyebiliyorsun. Çok fazla katkısı var. O yüzden istiyorum ki en azından yediğimize içtiğimize bu şeyde dikkat edemesek bile sporumuzu ihmal etmeyelim. Böylelikle en azından bir denge sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yürüyemeyeceğiz. <laughs> Bir şey yapamayacağız yani dışarıda. Evde hareket etmemiz lazım kendimiz için. Şimdi ben spora başlıyorum. Tekrar konuşuruz. Saat bir buçuk oldu. <laughs> Şunu göstermeyi unutmuşum sabah. Yani hep biliyorsunuz aslında vloglarımı izliyorsanız ama sabahları uyandığımda spor öncesi bunu kuru kullanarak at kılı fırçayla yukarıdan aşağı fırçalıyorum bacaklarımı. Göbeği böyle böyle saat yönünde yapıyorsunuz. Bacağı da yukarıdan aşağı kalbe doğru yapıyorsunuz işte. Kan dolaşımınıza çok etkisi oluyor. Duştan çıktım gördüğünüz gibi. Saçlarım daha ıslak. Vallahi hiç kurutmuyorum. Havalar da ısındı ya. Hiç o fön makinesinin radyasyonu olsun. Saçlarını da yıpratıyor ya fön makinesi. Hiç onları istemediğim için saçlarımı kendi haline kurumaya bırakıyorum ben. Ramazan'da sporu ne zaman yapalım diye soruyorsunuz. Ramazan ilk başladığında iftardan hemen önce yapmayı denediğimde çok zorlanmıştım. O yüzden full sabah kalktığımda yapıyordum. Her zamanki rutinimde sabah uyanıyordum. Hazır vücudumda daha susuzluğa maruz kalmamışken ya da acıkmamışken sporumu hallediyordum. Gün içinde de normal işlerimi hallediyordum. Bu şekildeydi. Ama artık Ramazan'da da böyle alışmayla birlikte iftara doğru da yapabilmeye başladım. Gün içinde de yapabilmeye başladım. Mesela bugün sabah kalkar kalkmaz yapmadım. Bir miydi neydi yani saat yaparken ben sporu. O yüzden tamamen kişisel tercihinize göre siz de istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yani kendi vücudunuzu dinleyin. Size iyi gelen bana gelmez, bana iyi gelen size gelmez. Bakın bakalım vücudunuz ne zaman kaldırıyor. Aranızda çalışanlar var biliyorum. Ama hiç sıkıntı değil. Yeter ki yapın yani. Ben öyle düşünüyorum. Benim de her gün mutlaka sabah kalkınca olmuyor çünkü. Değişiyor dediğim gibi artık. Bakıyorum bütün gün mesela çok işim oldu, bir şey oldu. Hemen iftardan önce elli dakika yapamayacak olsam bile on dakika yirmi dakika mutlaka hani kısa da olsa bir şey yapıyorum vücut hareket etsin diye. Açken yapmayı daha çok seviyorum bir de. Mesela iftardan sonra mı diye soracak olursanız amacınız yağ yakmaksa iftardan sonra bayağı beklemeniz lazım. Sahura yakınken spor yaparsanız ancak yine yağ yakabilirsiniz. Vücudun sindirim bitirmesi lazım çünkü. İyi verim alabilmeniz için. Ben hep aç karnına tercih ediyorum. Ben öyle hep verimli görüyorum yani. Ben normalde de hep aç karnına yaptığım için sporu. Bu benim için böyle. Arkadaşlar geçen gün güneş çok ya, bak görüyor musunuz kafamın tepesini? <gasps> Benim suratım yandı zaten. Yani eve bir geldim yüzüm kıpkırmızı. Hep burnum falan yanmış durumdaydı. Hadi o geçti biraz hafifledi. Allah'ım kafamın derisi yanmış ya. Şu pembeliği görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gidiyorum tarıyorum ya saçımı. Nasıl fena, nasıl fena. Kafamı böyle elim değsin şuraya, çok fena. Gerçekten inanılmaz. Bembeyaz canım kafa derimi güneş yaktı. Canım acıyor. Onu bir sizle paylaşmak istedim. Bir de sıcak yani. Tam bir kavrulmuş tepem. Beslenmeyle alakalı da hemen size bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi en başta hani çok fazla böyle şunu yemeyeyim falan deyip kendimi gerçekten sınırlandırmıyorum. Ama tek dikkat ettiğim nokta ekmek yemiyorum. Yani bizimkiler Ramazan pidesiyle <laughs> bütün öğünlerini geçirirlerken gerçekten bugüne kadar hiç Ramazan pidesinin ucundan tadına bile bakmadım. Bu sene için söylüyorum. Çünkü kendim biliyorum. Şimdi ben onun ucundan tadına baksam duramayacağım. Eyvah çok güzelmiş deyip. Çok gürültü geliyor. Kargolar çalışıyor vızır vızır her yerde. Kendimi başta frenlemek adına hiç tadına bile bakmadım. Çünkü ben kendim biliyorum şimdi. Onu böyle yağ süresim gelecek, onu sıcak sıcak. Peynirle yiyesim gelecek. Biliyorum. O yüzden hiç o topa girmedim. Kendimi ekmekten uzak tutuyorum. Pilava gelince pirinç pilavı zaten sevmem. Ama geçen gün kendi sevdiğim Yasemin pirinci pilavımı yapmıştım. İnanılmaz güzel oluyor. fitwitheo tarifi var, oradan bakarsınız siz de. Ağzım sulanıyor. <laughs> Çok güzel. <laughs> Onu seviyorum mesela. Bulgur pilavı olursa yiyorum çok az. iki kaşık kadar falan. Ama genelde ana yemeğimi sağlam yiyorum. Ama mesela geçen gün annem pizza yaptı. Onu yedim. Hani birkaç dilim. Evde yanında alternatif ne varsa ondan daha çok yiyip karnımı doyurup sonra hani atıyorum pizza ise ondan daha az yiyorum. Bir dilim, iki dilim falan o şekilde dengeliyorum. Ay, çorba mesela fix. Çorba tarifte yaptım. Karalahana çorbası yapmışım. Ne kadar güzel olmuş. Ona da bakın fitwitheo. Fix bizde. Aynen mercimek, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, tavuk suyu çorba. Bütün çorbalar. Çorbayla geçiriyoruz ilk zaten başlangıcı. Çorba bence çok hem faydalı. Midenize direkt katı bir şey sokmaktansa sıvıyla onu bastırmak iyi. Hem de erken doymanızı sağlıyor zaten. Çorba içince doyuyorum adeta. O yüzden yemek yemeye inanılmaz çok yerim kalmasa da ana yemeğimi yiyorum dediğim gibi. Bizim için birazcık sıkıntı niteliğinde olan şey Ramazan'da canımız iftar sonrası birkaç saat sonra tatlı çekiyor. Öyle olunca da kolları sıvayıp deliler gibi evde tatlı yaptım. Bizimkiler kendilerine normal şerbetli tatlılar falan aldığında da kendime mukayyet oluyorum. Keşkül, sütlaç, kazan dibini daha yapmadım, yapacağım inşallah. Bak aklımda. <laughs> Soğuk baklava yapmak istiyorum ama şimdi kara nasıl bulacağım acaba baklava hamurunu nereden?
Buna bakmam lazım. Neyse, onlara hep bakın. Fitwitheo var hepsinin tarifi ve inanılmaz güzel oldu. Yemin ederim dışarıdan almazsınız o tarifle. Çok güzeller ve sağlıklılar. Bizimkiler de çok beğendi. Sahura gelecek olursak da ben sahur yapmıyorum. Kullandığım ilaç sebebiyle midem inanılmaz kaynıyor. Yan etkisini çok fazla yaşıyorum. Karın ağrısı, mide bulantısı, bu inanılmaz oluyor bende. Denedim sahur yapmayı ama midemi yine gerçekten çok kaynattı ve uyuyamadım. İmkansız uyumam. Yani çok kötü oldu. O yüzden yapmıyorum. Daha iyi geliyor bana bu şekilde. Benim ama sağlık problemimle alakalı bir şey bu yani. Ama sahur yapmadığım için ertesi günü çok acıkmamak adına iftardan sonra mesela işte meyve, bir şeyler yiyorum. Tatlı mesela yaptıysam onlardan bir şeyler atıştırıyorum mutlaka. Öyle sırf iftar yaptım bitti değil yani. Kesinlikle aç gezmiyorum. <laughs> Halimden de görüyorsunuzdur, birazcık şiştim. <laughs> Aç gezmiyorum asla. Bunlardan bahsetmek istedim. Sizi güncelleyeyim istedim. Şimdi bacaklarım ağrıdı. İnanır mısınız? Diz kapaklarım çıkmak üzere. <laughs> Çünkü yere çömeldim ya. Sizinle rahat konuşayım diye. Olmayacak böyle. Biraz kitap falan okurum. Size kitabımı da göstereyim içeride. Haydi gidelim. <laughs> Havanın mükemmelliği, kuşların cıvıltısı ve bu baharda eve tıkılı kalan biz. Neyse, inşallah geçecek de yazın rahat edeceğiz. Şu an okuduğum kitap bu. Büyüleyici Bağırsak diye. Hem gerçekten öğrenmemi sağlıyor. Bilmiyorum daha önce biliyor muydunuz ama bağırsak ikinci beyin olarak geçiyor. Ayrıcıma bakın, komedi. Bütün beyninize bağlı, vücudunuzun aslında bayağı bir görevini halleden organ bağırsak. Bu tıbbi bilgileri inanılmaz keyifli bir şekilde anlatıyor. Yani tam benlik, öğrenmemi sağlıyor. İçinde taktikler falan da var. İnanılmaz akıcı yani. Şu iki günde geldim buraya. Şimdi buna biraz devam edeceğim. Hem zaman geçer. Çizimlerle falan da anlatıyor. Eğer ki meraklıysanız vücudunuza alıp okuyabilirsiniz sizler de. Ev duman altı oldu. Annem akşam yemeğini yapıyor da. Ay güneş iyice battı. Kitap okudum bayağı. Böyle bir mayışma geldi bana. Bir böyle ay hava ne kadar güzel. Hayallere daldım falan. Sonra burada balkonda uyuyakaldım. Uyudum bilerek, daha doğrusu bilinçli bir şekilde. Ay çok iyi geldi. Ne kadar iyi geldi. Ne kadar iyi geldi. Öyle uyuyarak da <laughs> on yedi günü uyuyarak da geçirebiliriz. Şaka maka. Tabii ki arada insan sıkılıp uyuyor. Ne yapacağız? Kitap okuyunca da bir de insanın uykusu geliyor ya birazcık. Ondan da faydalandım. Uyurken yanmış olabilir miyim? <laughs> Suratım şu an niye kıpkırmızı böyle? Şimdi iftar vakti artık. İspanyolca çalışıyorum. Onu size söyleyeceğim şimdi iftardan sonra. Ezan okundu okunacak. Bir tane siteden İspanyolca öğreniyorum. Daha yeni başladım yani. An itibariyle az önce başladım. İlk dersi bitirdim. Çok keyifli geçiyor. O yüzden size de bahsetmek istedim. Geleyim daha detaylı anlatacağım. Allah kabul etsin hepinizinkini. <laughs> İftar yemeğimizi göstereyim size. Değil mi? Evet. Yedik çok şükür. Mercimek çorbası, saç tava, bir de annem bulgur pilavı yapmış tavuk sulu. Dün tavuk vardı evde, haşlamıştı. Onun suyuyla da bulgur pilavı yapmış. Yine dediğim gibi ekmek yemedim. Bizimkiler ekmeğini bandı saç tavaya. Ben de bulgur pilavının üzerine koydum, yedim. Şimdi İspanyolca şeyinden bahsedeceğim size. Biliyorsunuz ki İspanyolcaya çalışmaya başlamıştım. Duolingo'dan falan kelimeleri bayağı öğrenmiştim ve bayağı hani defterlere yaza yaza çalışıyordum. Çok güzel öğreniyordum en başlarda. Sonra araya mesafe girdi. Yani bayağıdır bir siz diyeyim bir ay, ben diyeyim iki ay yani. Çalışmıyorum, hiç bakmadım. Yani şimdi dedim ki hazır bu yirmi günlük şeyde yeniden bildiklerimi hatırlayayım. Yeni şeyler öğreneyim. Bir tane site var. spanish pod bir yüz bir nokta com <laughs> her şey, her şeyin İngilizce sayılmadı. İçinde kelimeler vesaire o tarz şeyler öğretiyor. Instagram hesapları da var hatta. Oradan da takip edebilirsiniz. Kelimeleri öğretiyorlar oradan da. Hem İngilizce, İngilizceden İspanyolca öğrettiği için İngilizcenizi de geliştiriyor. İngilizceniz zayıfsa olmayabilir. Hani rahat öğrenebilirsiniz. Çünkü podcast şeklinde sana anlatıyor İngilizceden İspanyolcayı öğretiyor. İngilizceniz olması lazım İspanyolcayı bu şekilde öğrenebilmek için. Güzel aktı gitti ilk dersim. Öyle. Onu söylemek istedim. Buradan ilk başlıyorsunuz. Buradan hem takip edebiliyorsunuz hem de şurada podcast gibi bakın.
The very first lesson in Basic Bootcamp, we're gonna hear a very basic conversation, and it's about greetings, how people say hello to each other. So here we go.
Böyle hem takip ediyorsunuz hem o okuyor. Hem de anlatıyor zaten.
Hola, soy Jesús.
Yo soy Montserrat. Mucho gusto.
El gusto es mío. Let's hear it again, dramatic speed.
Öyle işte. Adım adım gidiyor. Vallahi bunu bitirdim. Zaten çok girişteyim. Bunları biliyordum zaten. Ama tekrar olmuş oluyor bana da. Dil nankör gerçekten. Normalde İngilizceyi bile hani beş senedir yüzde yüz İngilizce eğitim alıp sınavlara girmeme rağmen bu bir senedir evde olduğum için mesela İngilizce de birazcık gerilemeye başladı korkusu var bende. O yüzden özellikle İngilizceden İspanyolcaya bunu öğrenmek çok faydalı olacak benim için de. Öyle düşünüyorum ben. Yine aşağı link olarak da bırakırım siteyi vesaire. Siz de bakabilirsiniz eğer ki şey. Saçlarım başlarım o kadar kötü ki. Tam çünkü duştan çıktım ve şurada uyuyakaldım ya, bakın sabah burada uyudum. Balkonu seviyorum gerçekten. Güzel bir yaşam alanı oluşturuyor. Hava da güzel çok şükür. Bir de şu ağaçlar açsa daha güzel olacak manzaramız. Saçım da ıslak duştan çıktığım için böyle bir garip kurudu tabii ki. <laughs> Atmışım arkaya, uyuyakalmışım. Bir yandan çayımı içip bir yandan İspanyolca çalışmaya devam edeceğim. Oh, çay kadar güzel bir şey yok gerçekten. Burada da videoyu kapatıyorum artık. Bugün yani yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. Daha her gün birlikteyiz nasıl olsa. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım severek izlemişsinizdir. Yarın yeni bir videoda buluşmak üzere. Gözlerim sulanıyor. Bahar alerjim var bir de. Sürekli gözlerim akıyor şey. Ağlıyorum. O yüzden elim sürekli gözümde maalesef. Öptüm çok. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.